Yine Bakara suresinin 3. ayeti. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Bu da nazmındaki, Kur'an nazmındaki cezalet-i harikaya örnek olarak verilmiş.
Evet.
Bunu da biraz açabilir miyiz?
Evet. Meal olarak ve mimma razaknahum yunfikun. Onlar kendilerine rızık olarak verdiklerimizden infak ederler, harcarlar.
Evet. Hı hı.
Başkalarına yardım ederler gibi.
Hı hı.
Meal bunu ifade ediyor. Ama meal böyle denizin maviliği gibidir. Tefsir ise denizin derinliği gibidir.
Hı.
Mealde şu anda anlatacaklarımı göremeyiz.
Evet.
Ama doğrudan Arapça orijinal ifadesindeki incelikleri bilirsek bunun ne kadar harika olduğunu o zaman fark ederiz. Burada da infakın şartları bir tek bu ayette toparlanmış.
Hı hı. Evet.
Yani infakta bulunurken 5-6 şeye dikkat etmek gerekiyor. Burada 5 tanesi nazara verilmiş. Bunlardan bir tanesi sadakaya muhtaç olmamak derecesinde sadaka vermek. Yani öyle vereceksin ki kendin muhtaç hale gelmeyeceksin. Min bunu ifade ediyor. Min dendan anlamı taşır Türkçe'de. Onlar kendilerine rızık olarak verdiklerimizden, verdiklerimizi deseydi hepsini verirler.
Hepsini değil.
Ama den olunca bir kısmını verirler.
Hı.
Bu bir kısmı da zekat olan kısmı 40'ta birdir. Veya mallarda öşür, yani mal demeyeyim de tarladan elde edilen mahsullerde öşür 10'da bir tarzındadır. Dolayısıyla bize verilenlerden bir kısmını vermiş oluyoruz. Tamamını vermiyoruz. Veya sadakada yine belli bir sınır yok ama yine kişi kendine de elbette bırakması uygun düşer.
Evet.
Bir başkası Ali'den alıp veliye verme tarzında olmayacak. Buna da biz rızık olarak onlara verdik. Allahu Teala onu nazara veriyor. Yani size rızık olarak verilenden veriniz. Ali'den alıp veliye vermek o tek başına yiğitlik değil. Kendine verilenden verebiliyorsan bu cömertliktir.
Kendi malından yani.
Kendi malından vereceksin. Ve üçüncüsü minnet etmemek.
Açık ifade.
Minnet etmemek derken Allahu Teala razakna diyor.
Hı.
Rızkı biz verdik. Yani bu sizin malınız değil. Emaneten sizde duruyor. Adeta bir tevziat memuru manasında, yani nasıl ki müesseselerin muhtemedi oluyor. O muhtemet maaşları veriyor. Ama muhtemedin minnet etme hakkı yok.
Parayı size ben veriyorum diyemez. O sadece bir aracıdır.
Evet.
Zekatı veren, sadakayı veren kimse de kendisinin bir aracı olduğunu fark edecek.
Buradaki na diyor herhalde.
Yani işte biz verdik diyor Cenab-ı Hak.
Razakna.
Sizin değil.
Maşallah.
Dördüncü olarak da infak tarzında kullanılması, yunfikun kelimesi. Öyle birisine vereceğiz ki nafakasına sarf etsin. Yoksa adam bunu israfa falan lüzumsuz şeyleri almaya sarf edecekse nafaka yerini bulmamış olur.
Doğru.
Yani bizim bu infakımız yerinde kullanılmamış olur. Ve Allah namına vermek. Allah-u Teala mal benimdir, benim namıma vermelisiniz diyor. Bir de başka bir nokta ve mimma derken ma umumiyet ifade eder. Yani bunu sadece malla da sınırlandırmamak lazım. Genelde infak denildiğinde yani sizdeki maldan başkasına verirsiniz, bu anlaşılır ama hakikat noktasında bize verilenler sadece maldan ibaret de değildir.
Hı hı.
Kimine üstün bir zekavet verilmiştir. Zekavetinden insanları faydalandırır. Bir kısmının makamı vardır. Makamını insanların emrinde kullandırır faydalı bir şekilde. Bir kısmı ilmi diyelim ki ortaya koyduğu eserleriyle infakta bulunur.
Evet.
Demek ki herkesin kendine göre yapabileceği bir infak var. İşte bütün bu manalar ve mimma razaknahum yunfikun ifadesinde mündemiç. Burada her biri diğerini takviye edecek şekilde gelmiş ve kelimeler hatta harfler birbiriyle bağlantılı, irtibat halinde ve heyeti mecmuası çok kuvvetli bir manayı ifade ediyor. Harika bir diziliş var.
Evet, Allah razı olsun. Bediüzzaman Hazretleri Kur'an'ın nazmındaki cezalete örnek olarak İhlas Suresini, sure olarak İhlas Suresini gösteriyor.
Evet.
Diyor ki bu surede 6 cümle var. 3'ü müsbet, 3'ü menfi. Buradaki cezaleti nasıl açıyor Bediüzzaman Hazretleri? Nasıl anlamalıyız?
Evet. Şimdi kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. En kısa sure.
Hı hı.
Ve altı cümle olarak bunu görmek, üçü müsbet, üçü menfi. O da ince bir noktadır. Mealde bunu tam göremeyebilirsiniz.
Evet.
Meali de buna göre vermek lazım. Kul huvallahu De ki o Allah'tır. Bir.
Evet.
Ehad. İki. Allahu Samet. Allah Samet'tir. Üç. Üçü müsbet dediği yani Allah, Ehad, Samet.
Bunlar.
Bu üç noktanın nazara verilmesi. Üçü menfi dediği, menfi nefyeden. Yani Allah'tan bazı şeyler nefyediliyor.
Hı hı.
İşte o nefyedilenler burada devamında görülüyor. Lem yelit, o lem yelittir. Manaya birazdan geleceğiz. Ve lem yulet, ve lem yulettir. İki oldu. Ve lem yekun lehu küfüven ehad ve onun bir dengi yoktur.
3.
Bu üçü de Allah'tan nefyediyor. İşte birisi Allah'ın çocuğu olmasını nefyediyor. Ondan bir şey tevellüd etmesini nefyediyor. İkincisi kendisinin tevellüt yoluyla olmadığını, o bir asıldan doğmamıştır. Bu manada bunu ifade ediyor. Üçüncüsü de ona denk bir şey yoktur. Böyle anlatıyor. Mealde biraz zorlandığımı ifade etmemde fayda var. Şöyle ki, genelde lem yelit ve lem yulet mana verilirken Türkçe meallere bakın, o doğmadı ve doğrulmadı.
Evet.
Çok kulak tırmalayıcı bir ifade.
Hı hı.
Doğmadı, doğrulmadı. Ben Bergama'da tarihi bir camide baktım, hani o turistler de geliyor oraya. Turistler de istifade etsin diye. Oraya bunun mealini yazmışlar. Lem yelit, he is not a father. O bir baba değildir.
Hı
Ve lem yulet, he is not a son. O bir oğul da değildir. Baktım biraz daha netleştirmişler. Yani Allah baba değildir, evlat da değildir.
hı.
Ama tabii biz sadece baba evlat ilişkisi içerisinde değil de ifade geneldir burada. Daha böyle genel olması açısından lem yelit şöyle demeyi tercih ediyoruz. Ondan bir şey tevellüd etmemiştir.
Hı hı.
Yani alem Allah'tan tevellüd tarzında meydana gelmiş değildir. Veya ukulü aşere, felsefede öyle bir ekol var. Ukulü aşere birden bir tevellüt eder, ondan başkası ondan başkası gibi. Onu akıla kadar götürüyorlar. O tarzda da değildir. Allah ile alem arasındaki münasebet tabiri caizse resim ressam münasebeti gibidir.
Hı hı.
Ne gibi?
Mesela ortada çok güzel bir resim var.
Evet.
Ve onu yapan bir de ressam var. O resim, o ressamın sanatıdır ama ondan tevellüt etmemiştir. Onun sanatından ortaya çıkmıştır.
Doğru.
İşte alem o resim gibi. Allah alem resminin ressamı tabiri caizse yaratmasıyla, Allah'ın yaratmasıyla meydana gelmiştir. Yaratmanın keyfiyetini bilmiyoruz. Kur'an-ı Kerim ol demesiyle olur diye emri kün feyekünle bize bunu anlatıyor. Öte yandan velem yulet, o bir asıldan doğmamıştır. Mesela Hz. İsa Meryem'in oğludur. Kur'an-ı Kerim İbn-i Meryem diye bize anlatır. Meryem'in oğlu İsa, İsa İbn-i Meryem. İşte bir asıldan bu şekilde doğan ilah olamaz.
Hı hı.
Kur'an-ı Kerim bize bunu anlatmış oluyor. Yani Allahu Teala ezelidir, ebedidir. Bu manada değerlendirilebilir. Üçüncü olarak da ona denk bir şey yoktur. Hiçbir şey onun dengi, benzeri değildir. Burada tabi Bediüzzaman'ın nazara vermiş olduğu İhlas Suresi içinde 30 Sure-i İhlas var.
Hı.
Yani bu cümlelerin her biri diğerlerini hem teyit ediyor hem de onlardan teyit alıyor. Belki orada Arapça ibarelerde geçtiğinden okuyanlar ilk anda anlamakta zorlanabilir. Ben kısaca ifade etmeye çalışayım. Mesela Kul huvallah, de ki o Allah'tır. Niçin Allah'tır? Ehad olduğu için Allah'tır. Samet olduğu için Allah'tır. Lem yelit ve lem yulet olduğu için Allah'tır. Ve dengi olmadığı için Allah'tır.
Maşallah.
Bu şekilde diğer beş cümle birinci cümleyi netice veriyor.
Hı hı.
Ve zıttıyla düşünüldüğünde işte ehad olmayan Allah olamaz. Samet olmayan Allah olamaz. Samet demek her şey ona muhtaç, o ise hiçbir şeye muhtaç değil anlamında.
Maşallah.
Bizler yemeye içmeye muhtaç varlıklarız. Hz. İsa da yemek yiyordu. Hz. İsa gibi yemek yiyen birisi ilah olamaz. Kur'an-ı Kerim kâna ye'kulâne ta'am diye bize bunu anlatır. O ve annesi yemek yiyorlardı. Yemek yiyene nasıl ilah diyeceksin ki?
Hı.
Nasıl mabut diyeceksin ki? Sonra ölümlü varlıklardır.
Doğru.
Ölümlü olan ilah olamaz ki. Bu şekilde geri kalan beş cümle o Allah'tır, şundan dolayı Allah'tır. Bunu bize anlatıyor. Öte yandan son cümleye mesela gelelim. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. Hiçbir şey Allah'ın dengi değildir. Niçin dengi değildir? لِأَنَّهُ Allah. Çünkü o Allah'tır. لِأَنَّهُ ahad. Çünkü ehaddir. لِأَنَّهُ samet. Çünkü samettir. لِأَنَّهُ lem yelit ve lem yulet. Lem yelit ve lem yulettir. Bundan dolayı hiçbir şey onun dengi değildir. Öte yandan Mesela Allahu Samet, Allah Samet'tir. Öyleyse Ehad'dır. Öyleyse Allah'tır. Öyleyse lem yelit ve lem yulettir. Öyleyse ona denk bir şey yoktur. Dikkat edilirse buradaki her bir cümle önceki sonraki cümlelere bağlı. Onlarla aralarında irtibat halkaları var. Yani zincirin halkaları gibi.
Evet.
Birbiriyle bir bütünlük teşkil ediyor ve mana olarak da birbirini takviye ediyor.
Hı hı.
Yani her ne kadar İhlas Suresi bir satırlık bir sure ise de mana olarak 30 sure-i İhlas bunda münderiç ve mündemiç. İşte bu da nazımla alakalı. Yani söz gayet kısa ama mana gayet zengin. Bu altı cümle dizilişleri gayet harika. İşte ilk önce üç müsbetin nazara verilmesi, daha sonra üç menfinin nazara verilmesi ve bunların diğerlerini takviye etmesi ve onlardan takviye alması buradaki nazımın harikalığını, mucizeliğini meydana getiriyor.
Maşallah. Kur'an'ın nazmındaki cezalete örnek olarak bir örnek daha var. Elif lam mim zalikel kitabu la raybe fih hudellil muttakin. Burada nasıl bir cezalet, nasıl bir nazım mucizesi var?
Evet. Elif, Lam, Mim hurufu mukatta. Bunu ayrıca zaten başka bir bölümde müstakil ele alacağız.
İnşallah.
Zâlikel kitabu. İşte bu kitap veya şu kitap. La raybe fi. Onda asla bir şüphe yoktur. Hüdellil müttakin. Müttakilere hidayettir. Yol göstericidir.
Hı hı.
Burada da bunlar böyle birbiriyle tam bir irtibat halinde, tam bir bağlantı halinde ve yine mana olarak birbirini takviye ediyor, birbirinden medet alıyor, birbiriyle kuvvetleniyor.
Maşallah.
Yani mesela niçin o el kitaptır? Burada el kitap oluşu elif lam kemali ifade edermiş.
Hı hı.
Mesela kitaptır. Yani hakiki anlamda kitap odur gibi bir manayı ifade eder. Neden? Çünkü la raybe fih, onda bir şüphe yoktur.
Maşallah.
Ondan dolayı el kitaptır. Neden? Müttakiler için bir hidayettir, yol gösterir. Yani diyelim ki şiir güzeldir ama hiçbir yol gösterici özelliği olmayabilir. Hayal avutur gider. Orada kalır. Ama Kur'an-ı Kerim her bir ayetiyle yol göstermektedir. Bundan dolayı o el kitaptır. Gibi. Öte yandan müttakiler için hidayettir mesela. Bunu düşündüğümüzde. Müttakiler için hidayettir. Çünkü kendisinde şüphe yoktur. Kendisinde şüphe olan kitaplar Yol gösterici olamaz. Nitekim insanların ortaya koydukları eserler genelde eksikleri de vardır. Bazen faydalı olur, bazen de tam faydalı olmayabilir. Ama Kur'an-ı Kerim tümüyle bir hidayettir.
Hı hı.
Bu şekilde bu kelimelerde dört kelime, estağfurullah cümle olarak düzelteyim. Burada dört cümle var. Elif, Lam, Mim bir cümle. Zelikel kitap ikinci cümle. La raybe fi üçüncü cümle. Hüdellil muttakin dördüncü cümle. Bu cümlelerin her birisi diğerleriyle tam kuvvetli bir bağlantı halinde mana olarak birbirini teyit ediyor, takviye ediyor. Bu da bu cümlelere muazzam bir kuvvet kazandırıyor.